Çabuk olun çabuk. Dune Çöl Gezegeni bölüm 2 gelmeden hemen birinciyi hatırlayalım. Arrakis gezegeninde bulunan baharat uzay gemilerin yolculuğu için olmazsa olmaz bir malzemedir. Bu kadar talep gördüğü için Harkonnenler baharatları hasat etmeye başlar. Diğer yandan da Arrakis'in yerel halkı Fremenlere de köle gibi davranıyorlar. Harkonnenler o kadar zengin olmuştur ki neredeyse imparator bile yanlarında fakir kalacaktır. Bir gün imparatorun emriyle bilinmeyen bir sebepten Arrakis'i terk etmek zorunda kalırlar. Tabi böyle değerli bir gezegen boş bırakılamazdı. Bundan dolayı imparatorun emriyle Harkonnenlerin yerini Caladan gezegeninde yaşayan Atreides hanedanlığı alacaktır. Bunun için imparatorun heyeti gelir ve Dük Atreides'le anlaşma imzalar. Taşınma süreci başlamadan önce Dük en iyi adamı Duncan'ı onun önderliğinde bir ekip ile Fremenlerle ittifak kurması için gönderir. Çünkü Dük İmparatorun gerçek amacı olan Harkonnen ve Atreides arasındaki savaşı körüklediğinin farkındadır. Dük'ün oğlu Paul, Duncan'a onunla gelmek istediğini söyler. Fakat Duncan onu reddeder. Duncan onu reddedince rüyasında Duncan'ı ölü gördüğünü söyler fakat yine de Duncan'ın fikri değişmez ve gider. Paul yine rüya görürken annesi Lady Jessica onu birden gece yarısı uyandırır. Onu takip eden Paul, Doktor Yueh'yi de orada görür. Doktor kendisini önce kontrol eder ve her şeyin normal olduğunu söyler. Kontrolden sonra annesinin bir kapının önünde durduğunu fark eder. Odanın içinde Bene Gesserit okulundan, yani sadece kadınların sözlerle insan yönetmeyi öğrendiği yerden onun öğretmeni, aynı zamanda bu tarikatın lideri olan Gaius Helen Mohiam'ın olduğunu söyler. Paul içeri girer, tarikat lideri elini kutuya sokmasını söyler. Paul elini kutuya sokar ve eli acımaya başlar. Kadın ona elini çıkartırsa onu öldüreceğini söyler. Paul neyse ki bu testi geçip kurtulur ve annesi de rahatlar. Tarikatın lideri Lady Jessica'ya sadece kadınları eğittiklerini ama onun gururundan Kwisatz Haderach, yani tarikatın beklediği seçilmiş kişiyi doğurduğunu düşündüğünü söyler. Diğer gün Dük ve ailesi Arrakis'e varırlar. Orduları aileyi güzelce karşılar. Aynı zamanda yerli halk da vardır. Oradaki halk Paul'u görünce Lisan al-Gaib demeye başlar. Yani ona Mehdi derler. Paul odasındayken içeri küçük bir böcek girer ve bu böcek çabucak onun dikkatini çeker. Tam böcek ona saldırırken ani bir hareketle böceği eliyle duvara yapıştırır. Aynı zamanda imparatorun elçisi olan Bene Gesserit tarikatının lideri, Harkonnen'in lideri Baron'u ziyarete gider. İmparator Atreides'leri yok etmeleri için onlara Sardaukar ordusunu verir ancak bir şartı vardır. Öğrencisi Lady Jessica ve oğlu Paul'a dokunulmayacaktır. Baron bunu hemen kabul eder. Fakat tarikat lideri gittikten sonra onlardan da kurtulacağını söyler. O sırada Duncan Fremenlerin yanından döner. Dönerken kendisiyle beraber Fremenlerin lideri Stilgar'ı da getirir. Dük Fremenlere karışmayacaklarını ve onları rahat bırakacaklarını Söylemesi üzerine Stilgar'la anlaşırlar. İmparatora çalışan ve gezegende yaşayan değişim yargıcı onlara helikopterle çevreyi gezdirir. Gezerken baharat toplayıcısı aracı görürler. Fakat bu araçlar ses yaparak dev solucanları kendilerine çekiyorlardır. Tam o anda ufukta dev solucanın yarattığı toz bulutu gözükür. Başka bir araç hasat aracını yerinden kaldırmak için gelir. Uğraşır uğraşır ancak kaldırırken kablolardan biri kopar. Böyle olunca Dük onları bulundukları helikoptere almak ister. Yere iniş yaparlar, herkesi alırlar fakat helikopterden inen Paul baharatı içine çekince düşler görmeye başlar ve geri binemez. Onun helikopterde olmadığını son anda fark edince biri döner ve Paul'u kurtarır. Hasat aracının ise sonu solucanın midesi olur. Doktor tarafından tekrar kontrol edilen Paul'un yine bir şeyi yoktur. Annesine bir bıçak gördüğünü söyler. Lady Jessica ona çok inanmaz. Ancak daha sonra annesinin hamile olduğunu da bildiğini söyler. Annesi bunu duyunca ben bile daha yeni öğrenmiştim nasıl bilirsin diye şaşırır. Gece olur, Dük uykusundan uyanır. Bir ses duyduğunu düşünür ve peşinden gider. Yerde yığılı bir insan görür. Temkinlice ona yaklaşır fakat arkasından bayıltıcı bir ok yer ve yere düşer. Doktor Harkonnenler karısını kaçırdığı için onlara ihanet etmiştir. Baronu hiç sevmediği için Dük'e bir takma diş görünümlü zehir verir. Ona der ki bu zehir seni öldürecektir ama yanında baronu da götürme fırsatı verecektir. Doktor Yue savunma kalkanlarını da indirince Harkonnenlerin getirdiği büyük ordu onlara saldırmaya başlar. Arrakis'te Paul ve Lady Jessica hariç canlı kimseyi bırakmazlar. Duncan ise ordunun elinden kurtulup helikopterle kaçmıştır. Tarikat lideri kadına öldürmeyeceklerine söz verdikleri için annesi ve oğlunu çöle atmayı planlıyorlardır. Paul annesinden gelen yeteneğiyle sözleriyle insan kontrol etme özelliğini kullanır ve onları tutsak tutan adama annesinin ağzına zorla açtırır. Tabi Lady Jessica'nın ağzı açılınca olay bitmiştir. Bu şekilde kurtulurlar. Ancak helikopter uçamadığı için buldukları çadırın içine sabah güneşinden korunmak için saklanırlar. Dük baronun karşısında yarı baygın ve çıplak halde yatıyordur. Yanında ise doktor vardır. Doktor baronla yaptığı anlaşmayı hatırlatır. Tabii ki de baron sözüne sadık kalmaz ve doktoru öldürür. Dük ise önce barona fısıldar. Baronun duyamadığı için yanına yaklaşmak zorunda kalır. Baronu kendine çeken Dük zehri püskürtür. Odanın içindeki herkes ölür. Bu sırada Duncan ise değişim yargıcını da yanına alarak Paul ve Lady Jessica'yı çölden kurtarır. Dük'ün oğlu Paul artık Atreides'in yeni lideri. Tabi onlardan geriye kim kaldıysa. Yargıç olanları imparatora anlatacağını söyler. Fakat o sırada barındıkları yere peşlerinden asker gelmiştir. Duncan arkada kalarak kendini feda eder. Paul ile annesi helikopterle Fremenlere doğru, yargıç ise yürüyerek Yüce Meclis'e doğru yola çıkar. Yargıç kısa süre sonra yakalanır fakat peşindekilerle birlikte kendini de çöl solucanına yutturur. Paul ve annesinin içinde bulunduğu helikopterin de peşine düşerler. Paul onları kum fırtınasının içine girerek atlatır ama kendileri kuma çakılırlar. Çıktıktan sonra Fremen yapımı özel sıcaktan koruyan ve vücutlarındaki suyu kaybetmemelerini sağlayan kıyafetleriyle yola koyulurlar. Peşlerine solucan takılır Ve kaçmaya başlarlar. Annesi taşlara ulaşır fakat Paul geride kalır. Solucan tam onu yutacakken duraksar ve birden başka bir sese doğru yönelir. Bunun üzerine Fremenler onları bulur. Tam onlara saldıracakken Lady Jessica liderleri Stilgar'ın boynuna bıçağı dayayınca vazgeçerler. Fakat işlerinden biri bunu yediremez ve Lady'ye meydan okur. Annesinin yerine Paul savaşırım der. Rüyasında sürekli gördüğü Fremen Chani ona kendisinin solucan dişinden yapılma kılıcını verir. Paul rakibinin karşısında zorlanmasa da daha önce kimseyi öldürmemiştir ama bu sefer öldürmek zorunda kalır. Böyle olunca Fremenler onları da yanlarında götürmeyi kabul eder. Hep beraber yürürken Paul annesine dev solucanı süren adamı gösterir ve böylece ilk filmin sonuna geliriz. Ben gerçekten her şeyi unutmuşum. Umarım sizin için de iyi bir hatırlatıcı video olmuştur. Öyle olduysa beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca Dune evrenine çok hakim değilim. O yüzden kesinlikle hatalarım ve eksiklerim vardır. Özellikle isimleri ve terimleri okumada. Lütfen bunları yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.